Onun kenarını yapsınlar.
Hadi bana göster, bir tane yap, göster bana. Böyle mi? Buraya mı? Tamam.
Ben de yağlı yaptım.
Aferin sana.
Evet,
Bak sana Muhammed göstersin nasıl yapıldığını.
Gördün mü?
Burada da var.
Boyuyorsun.
Heh.
Ne yapıyorsun İsmail?
Oldu mu?
Olmadı.
Aferin.
Olmadı. Bir çarpısı var arasında.
Bak bana, ben yardım edeyim sana, gel.
Zor yapıyorum
Bak.
Depremden etkilenen bölgeden ilimize 560 öğrencimiz şu ana kadar intikal etti. Merkezde de şu anda kurmuş olduğumuz ana sınıf ile beraber öğrencilerimizi eğitimde güçlü olduğumuzu gösterebilmek için öğrencilerimizi eğitim sistemiyle baş başa bırakıyoruz. Şu anda öğretmen öğrencilerimizle beraber en iyi şekilde hizmet vermeye gayret ediyoruz öğrencilerimize. Her türlü faaliyeti şu anda öğrencilerimize hem psikodestek veriyoruz öğretmenlerimizle beraber. Ayrıca okul öncesi öğretmenlerimiz, rehber öğretmenlerimiz farklı alanlarda çalışmalarını sürekli yapıyorlar ve yapmaya da gayret ediyorlar. Çalışmalarımız bu yönde devam etmekte şu anda.
Bizler burada günün 6 saati depremzede çocuklara okul öncesi eğitimi vermeye çalışıyoruz. Onların psikolojilerini de göz önünde bulundurarak daha rahat bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Anneleri, babaları, hatta kiminin anneannesi, babaannesi de buraya geliyor. Birlikte oturuyoruz, o odada oturuyor velilerimiz. Burada hep beraber ev ortamı gibi daha samimi, daha içten bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Onların da kendilerini güvende hissetmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bunun içinde onların güvenini kazanmak bizim için çok değerli. Burada 0-6 yaş çocukları var. 1,5 yaşında da çocuğumuz var. Mesela bebekleriyle gelen anneler var. Onları da buraya alıyoruz. Onlarla beraber etkinlikler yapıyorlar, oyunlar oynuyorlar. Çocuklar neye ilgi duyuyorsa o ilgilerini desteklemeye çalışıyoruz.
Etkinlik, hamur. Oyuncaklar oynuyoruz. Bir de oturuyoruz, öğretmeni dinliyoruz.